Şöyle bir örnekle cevaplandırabilirim izleyicimiz için de.
Buyurun.
Covid denilen bir illet hep beraber yaşadık.
Evet, maalesef.
<clears throat> Ve kimse ne olduğunu tam olarak anlayamadı.
İnşallah bir daha öyle bir şey olmasın.
Ben bunu yaşamış bir kişiyim.
Mecbur tuttular aşı, aşı, aşı hocam.
Aşılar yapıldı.
Hepimiz yaptık. Aşı olanlarda da başımıza gelmeyen kalmadı. Ne olduysa aşıdan, ne olduysa aşıdan dendi sonra.
Orada da benim kendi kişisel kanaatim sadece aşıya bağlamamak gerekiyor.
Hı hı.
Bazıları da farkına varmadan Covid geçirdiler.
Hmm.
Üstüne aşı olayı var. Aşı yeni bir olay, yeteri kadar testler yapılmadı. Ama sadece aşı değil, aynı zamanda Covid zamanında birçok insan farkında olmadan geçirdi. Siz klinik olarak farkında değilsiniz ama kan değerlerinize bakıldığı zaman, bunu ben kendim yaşadım, fibrinojen değerleri anormal yükseldi. Fibrinojen değerlerinin anormal yükselmesi demek kanda pıhtılaşmaya yatkınlığın artması demektir. Kanda pıhtılaşmaya yatkınlık arttığı için de bizlere o zaman aspirin ya da benzeri ilaçlar veya iğnesini verdiler.
Verdiler.
Onun iğnesini yapmak zorunda kaldık. O dönem içerisinde bu fibrinojen değerlerini vermek doğru mu? Evet, doğru.
Hı.
Kişide eğer risk faktörleri varsa, yapılan testlerde bu Covid ile ilgili bir görselimiz, eğer böyle bir şey varsa o kişiye mutlaka ve mutlaka kan sulandırıcı adını verdiğimiz antiagregan, koagülanları falan vermek gerekiyor.
Hı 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 hı.
Yalnız bunları verdiğimiz zaman uyarmak gerekiyor. Ara ara INR, kanama, pıhtılaşma zamanı dediğimiz değerler var. APT, PTT gibi bunların kontrolleri gerekiyor. Bunların kontrollerini ihmal etmemeliler.
Evet.
Doz aşımına gitmemeliler. Bu tür ilaçları alan insanların ilave olarak çinko özellikle bahsedildi.
Evet, evet. Hı hı.
C vitamini özellikle bahsedildi.
Tabii ki.
Neden? Bağışıklık sistemimizi arttırıyor diye.
Ve temizlik zaten imandan gelir.
Tabii. Tabii.
Hepimiz dikkat ediyoruz.
Ve temizlik. Bağışıklık sistemimizi güçlendirmek gerekiyor dediler. O yüzden multivitamin, multimineralleri biz sadece hasta olduğumuz zaman değil, hastalanmamak için de dengeli olarak almak zorundayız.
Evet.